Evet, kedimiz üç aylık bir Van kedisi. Ee, bize hasta sahibi tarafından gözyaşı akıntısı, gözünü kaşıma, görememe şikayetleriyle getirildi. Ee, gözdeki bu lezyonun iyileşmesi için e, bir cerrahi müdahale yapacağız. Birazdan buna başlayacağız. Korneada aşırı şekilde bir tahribat vardı. Ee, konjonktivit bulgusu yine ileri derecedeydi. Haliyle görme ile ilgili e, tabii sorunların yaşayacağı aşikar olarak burada e, söylenebilir. E, gözle korneadaki lezyonlar daha çok ülserleşmeye doğru gitmiş durumdaydı. Ya, e, dolayısıyla hasta sahibinden aldığımız bilgiye göre zaten iki haftalık bir medikal tedavi yapılmıştı. E, fakat e, bir sonuç alamayınca biz de bundan sonra medikal tedavinin devam ettirilmesinden taraf olmayınca e, bir küçük çaplı bir operatif müdahaleyle e, korneadaki tahribatın düzeltilmesini burada amaçladık. Evet, ameliyat gerçekleşmeseydi dediğim gibi ülserleşme gözün derin tabakalarına doğru giderdi. E, muhtemelen önümüzdeki haftalarda bir gözle alakalı ciddi bir enfeksiyon e, durumu söz konusu olur ve gözün tamamen kaybedilmesi gündeme gelirdi. Biz e, kaybetmemek adına bir şey olarak, tıbbi bir müdahale olarak e, rutin olarak uyguladığımız tekniklerden bir tanesi zaten bu.